Yine bir sorumuz var. O kadar çok fazla soru aldık ki sevgili seyircilerimiz sağ olsunlar. Merhabalar diyor. Annem Alzheimer hastası, Alzheimer için kök hücre tedavisi gibi haberler görüyorum. Bu gibi haberler doğru mudur?
Hayır. Net cevap.
Hayır.
Yani ben çünkü bir şapkamda aşağı yukarı 30 yıldır daha genç bir uzmanken de başlayarak neredeyse hayatımın büyük bölümünde kök hücrelerle uğraştım. Kök hücre deneyleriyle falan falan.
Hı hı.
Bugüne kadar hiçbir hastaya kök hücre vermedim daha. Yani bununla gurur duyarım.
Hı. Öyle mi?
Çünkü net ve kesin yararlı olduğu olmayan hiçbir şeyi hastalarıma yapmadım. Kök hücre de bunlardan biri. Kök hücrenin kullanıldığı bir tek yer var. Kan hastalıkları, hematologlar tarafından.
Evet.
Yoksa burama kök hücre yaptırdım.
Ha, cildin altına yapıyorlar işte, kök hücre yaptım, bebeksi bir cilde ulaştım.
Yani kelime için özür dilerim. Şarlatanlık.
Hmm.
Net cevap. Dileyen bilim insanıyla tartışmaya hazırım.
Evet.
Kök hücrenin kullanıldığı tek yer var, kan hastalıkları.
Evet. Tabii.
Onun dışında Alzheimer, işte felçliyim, bana kök hücre falan falan. Tamamen, tamamen çirkin, çirkin, çirkin şeyler.
Şarlatana şarlatan demek lazım hocam. Yani bunda tabii yapacak bir şey yok.
Yani para için kendinizi suistimal ettirtmeyin, gözünüzü seveyim.
Yani. Yapma. İşte insanlar çaresizlikten başvuruyorlar ama yılana sarılmayın.
Denize düşen, ah aslanım, ben de genç değilim.
Denize düşen.
Benim de çok hastalıklar geçirdim.
Evet.
Çok böyle yılına sarılacak kadar denize düştüğüm dönemler oldu. Ama bir tane doktorum var. Bana da mesela arkadaşlarım işte bilmem ne kavunu suyu sana iyi gelir. Yok işte Almanya'da birisi bilmem ne aşısı yapıyor filan.
Kirazın sapı. Evet.
Doktoruma telefon açıp soruyorum. Abi doğru mu? Hayır.
Bitti.
Bir tane danışacağınız doktorunuz olsun.
Evet, kesinlikle. Hocam vallahi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayağınıza, ağzınıza sağlık. O kadar güzel, önemli bilgiler verdiniz ki biz de zaten uzman doktorlarımızı bunun için çağırıyoruz sevgili seyircilerimiz. İnternette bir dolu yanlış bilgi var. Bu yanlış bilgiler üzerinden yok şu otu iç, yok internette satılan ilaçlar da onlar bunlar, aman aman sakın ha diyelim. Uzman doktorunuzdan aldığınız ilaçların dışında hiçbir şeye elinizi uzatmayın. Çok keyifli bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum hocam. Profesör Doktor Semih Keskil, beyin sinir ve omurga cerrahi uzmanı. İnşallah sizi tekrar ağırlamak isteriz.
Aslında keyif olur. Çünkü ben tek tek insanlara bu kadar hızlı dokunamıyorum. Yani ben bir ayda mesela bu kadar çok cevap <laughs> vermiyorum kimseye.
Evet.
O yüzden bu gerçek bir şans. Bir de hani soru sormayıp dinleyenler var. Bir de mesela bunları söylemek önemli. Yani çok güzel.
Evet.
Geçen eczaneden ilaç alıyordum. İlaç eczaneden alınır diye afiş asmışlar. Ne kadar güzel bir şey. İlaç eczaneden alınır.
Kesinlikle.
O eczacı üniversitede onun için okudu.
Eczaneden alınır.
Sizin sağlığınızı korumak için okudu.
Ya.
Size saçma sapan bir şey içirttirmez zaten.
Aynen öyle. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimiz, kaçıranlar olursa YouTube'dan tekrar bizim yayınlarımızı izleyebilirsiniz Semih hocamızla birlikte.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarın biz yine burada olacağız.